Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet, bugün neden paramız olmuyor? Çalışıyoruz, çalışıyoruz olmuyor. Ya da hiç hayalimizdeki hayatı neden yaşayamıyoruz? Neden bizim paramız olmuyor? Çok yok. Ee, istediğimiz kadar yok. Bunları konuşacağız. Baştan sona kadar izleyen herkese benden bol bol enerjiler. Allah üzerinizden böyle paraları yağdırsın. Banka hesaplarınız dolsun, cüzdanlarınız taşsın. Artık kendinizin her şey olduktan sonra insanlara dağıtın inşallah. Abone olarak izleyelim arkadaşlar lütfen. Ben konuşurken siz abone e, olun. Retro var değil mi? Evet, kusura bakmayın. <laughs> Evet, altına şöyle bol bol yorum yapanlara ben her akşam saat on ikide yorumlarınızı mutlaka okuyorum ve burada olan kişilerin ritüelleri görsünler görmesinler e, özel günlerde inanın elimden geldiği kadar sizler için enerji gönderiyorum, dualar ediyorum. E, birbirimizin dualarına ihtiyacımız var zaten. Birbirimize dualar edelim böyle güzel günlerde. Lütfen bol bol dualar edelim. Evet, biliyorsunuz ki katıl var. Abone olun hemen yanında. Her telefondan görünmüyor arkadaşlar. Android telefonlardan görünüyor. Orada destek var. Böyle küçücük küçücük e, sizlerin verdiği desteklerle bizim burada çalışan, ekibimizde çalışan birçok arkadaşımızın ve tabii ki ihtiyaç sahibi insanlara da yardımlar da veriyoruz. Bu sayede çok da güzel hayırlar işlemiş oluyorsunuz. Katıldan bize destek veren herkes, ister özel günlerde ritüelleri görsün, ay tutulmasında, güneş tutulmasında, dolunayda, yeni ayda, ister görmesin. Oradaki tüm isimlere bakıp biz sizler adına maddi manevi bütün kötülüklerden korunmak için her özel günde ritüellerinizi kendime yaparken sizlerinkini de yapıyorum. Bunu bir kere bilin. Oradakiler benim himayemde. Biliyorsunuz ki yine Telegram grubumuz var. Sevgili Nuket'im orada. Ay bu aralar o kadar çok çalışıyorum ki görüşemedik onunla da. Ee, sevgili Hülya'm orada. Canım benim iş kadınım. Hülya'cığım düzelecek. Başaklar çok güzel böyle şeyler yaşayacaklar. Ekleyin. Sevgili Azerbaycan orada, Aysel'im orada, Özbekistan yine grubumuzda ve tabii ki Meleğim orada. Meleğim, ay bir tanıyayım Meleği ya. Yok böyle bir güzellik. O kadar tatlış. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Evet. Çalışıyoruz çalışıyoruz paramız olmuyor. Neden paranız olmuyor? İşte birçok yerde para e, sekanslarını yapıyorum. İşte ritüeller yapıyorum ama bir türlü benim param olmuyor diyenler. Neden olmuyor? Tamam, söylüyorsunuz işte ben para bana gelecek, para bana gelecek, para bana gelecek diyorsunuz. Tamam, buraya kadar anlaştık değil mi? Dikkatli bir şekilde dinleyin böyle.
Bu arada benimle konuşurken de böyle enerji yükseltelim. Ben konuşurken de çok özür dilerim. Böyle altlara yaz, paylaş, yaz, paylaş duygularını. Para bana geldi, para bana geldi, para bana geldi, paylaş. Huzur bana geldi, paylaş. Enerji şöyle bir yayalım. Bakın, İstiyorsun olmuyor. Evet, yıllardır belki aylardır sekanslarda işte ne bileyim ritüeller yapıyorsun ama hayatında hiç değişen bir şey yok. Bir kere burası, şunu bir kere söyleyeyim. Doğum, doğum haritandaki konumun çok önemli. Yani parada sıkıntı çektiğin dönemler vardır. Ama tabii ki paradan çıkış noktası olduğu dönemler vardır. Sevgili astrologlarımızı da tebrik ediyorum. Çok başarılılar. Ee, ama şunu söyleyeyim. Nasıl çıkacaksın bundan? Enerjiyi nasıl harekete geçireceksin? Tamam, yapılan işlemler çok güzel. Bakın üstte oynatma listesi var. Oradan hayata dair o kadar güzel bilgiler var ki maddi, manevi borçlardan kurtulma, aşk, çocuklarınızda sıkıntı, kendinizde sıkıntı, çevrenizdeki her şeyle lütfen orayı bir Ceyda Yaşam kanalı oraya bir tıklayıp bakın. Yapıyorsun yine olmuyor. Neden peki? Neden biliyor musunuz? Biz insanoğlunda şöyle bir şey var. Çalışırsak, çalışırsak, çok çalışırsak çok paramız olacağını düşünüyoruz. Yanlış, tıt. Yanlış. Çok çalışanın hiçbir zaman çok parası olmaz. Bakın, buraya çok dikkat edin. Çok çalışanın çok parası olmaz. Örneklerle gitmek istiyorum. Bir evi, oturduğumuz bu iş yerlerini, bu evleri kimler yapıyor? Bakın, müteahhit. Hayır. Zengin, bakın bir evi e, demircisi, sıvacısı, boyacısı, duvara örüyorlar. E, ne bileyim daha ne var, su tesisat, elektrik tesisat, birçok insan çalışıyor. Sabahtan akşama kadar böyle ter atıyorlar. Aldıkları para ne kadar? Parayı en çok kim kazanıyor? Müteahhit kazanıyor. Müteahhit e, eline bir tane ürün alıp böyle bir yere bir şey yapıyor mu? Hayır. Çalışmadan para kazanıyor değil mi? Bakın çalışmıyor. Kim çalışıyor? Evi işçiler yapıyor. Sabahtan akşama kadar yoruluyor ama hiç çalışmayan, tabii o da kafayı çalışıyor. Şimdi müteahhit kardeşlerimle çok da dostlarım var. Öyle biz bir şey yapmıyor muyuz Ceyda demesinler. Yani siz bir işçiler kadar çalışmıyorsunuz. Sonuçta ne yapıyorsunuz siz de? Kafa patlatıyor. O ayrı bir şey. Ama en çok parayı kim kazanıyor? Müteahhit kazanıyor. Çok çalışmadığı halde. İşçiler Maalesef ki zengin değiller, müteahhit zengin. Değil mi? Bakın. Bir otobüs firması düşünün, şoförlerimiz var ya da kamyon şoförleri var. Büyük büyük firmalarda çalışıyorlar. Gece, gündüz bakın ee, o yollarda gitmek kolay mı? Binlerce insanın canı otobüs yolcular, e, otobüs şoförlerine ait. Bir sürü can taşıyorlar. Sabahtan akşama kadar böyle ya da sabahlara kadar böyle bakıyorlar. Çünkü araba kullanan biri olarak söylüyorum. Sürekli böyle bakmak ne demek? Peki aldığı para ne kadar? Azıcık. Peki firmanın sahibi trilyonları alıyor. Demem şu ki çok çalışan değil. Tabii ki çalışacağız, o ayrı bir konu. Bakın burada yanlış bir anlaşılma olmasın. Ben daha az çalışanın, yani şuna odaklamayın kendinizi. Ben çok çalışırsam o zaman çok çalışmak zorunda kalırsınız. Bunu anlatmaya çalıştım. Yanlış bir şey de kullanmayın. Bir kelime kullanıp kimseyi de kırmak istemiyorum. Yani şimdi kendinizi sürekli çok çalışacak, çalışarak para kazanar, kazanmaya odaklarsanız neden olmadığı buraya geliyor işte. Siz hep çalışmak zorunda kalırsınız. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Bakın şöyle yapacaksınız. Para bana kolaylıkla geliyor. Siz zannediyorsunuz ki mesela çok iyi bir işiniz yok. Allah'ım, Allah'ım bir işim olsun çalışayım. Allah'ım bir işim olsun çalışayım. Allah'ım bir işim olsun çalışayım. Bunu söyledikten sonra da ya da bunu düşünürken de o para sekanslarını veya ritüelleri yapıyorsunuz. Ama Allah senin istediğini veriyor, sana iş veriyor. Sen diyorsun ki evet bana tamam, çalışıyorum yine param yok, karın tokluğuna çalışıyorum. Ama senin istediğini yerine getirdi. Sen bana Allah'ım iş ver dedin, Allah da sana iş verdi. Bakın parayla ilgili eğer ki e, sayı çalışmaları yapıyorsanız, işte beş iki sıfır yapıyorsanız ya da herhangi bir şey yapıyorsanız asla Allah'ım bana iyi bir iş ver değil, iş falan bir kenara bırakın. O zaten olacak, zaten çalışacaksınız. Allah'ım mucizeleri yaratan ve veren sensin. Benim bütün kapılarımı aç. Ya Fettah, Ya Fettah'la bütün kapılarımı aç. Ya Fettah, Ya Fettah. Bakın benim kollarımda hep şey vardır. Bu hep vardır yani. Gösteremedim ya, böyle silinmiş birazcık da. Kolunuzun bir köşesinde devamlı beş iki sıfır dursun. Ama şu işim olsun da ya da burada bir şey var bunu satayım da ya da annemden bu kalsın da babamdan bu kalsın da amcam bunu versin de kocam bunu versin de olayını bir silin kafanızdan. Sadece onlardan gelen gelir ve onlar da zaten e, hele ki bu ekonomide karnınızı doyurmaya anca yeter. Çalışma olayını falan bırakın. Sınırsız, hadi bakalım şimdi benim yüklü. Sınırsız bir şekilde evren tüm kapılarını bana açıyor.
Ya Fettah ismiyle önümü aç Rabbim. Ya Fettah ismiyle önümü aç Allah'ım. Ya Rezzak ismiyle rızıklandır beni Allah'ım. Rızıklandır beni Allah'ım. Arkası, bakın esmaları çok severim, yapın. Ve arkasından da böyle hiç işi mişi karıştırmayın. Ondan gelecek, bundan bana sınırsızca her yerden geliyor. Oradan, buradan, şuradan, her yerden bol bol geliyor. Bol bol geliyor. Bol bol geliyor. Ve kendi kulağınızda duyacağınız şekilde beş, iki, sıfır kolunuzda sürekli yazılı dursun. Sakın, yine söylüyorum, İşten gelecek, oradan gelecek karıştırmayın. Sizin tabii ki bir işiniz olsun. İş isterken de Rabbim bana güzel bir iş ver deyin. Rabbim bu iş bana ver ama buradan da şöyle para kazanayım deme. Çünkü iş yerinden alacağım paranın limiti belli. Tak, evet sana Allah veriyor şu orada odaklan. Çünkü isteğini veriyor. Sen bunu istiyorsun. Orada odaklanıp kalırsın. Evet çalış, bir işin olsun, oradan da gelsin. Allah'ın mucizeleri belli olmaz. Başka yerlerden de kaynaklar gelsin. Gelir mi? Gelir. Çok basit. İnanın basit. Çünkü e, Rabbim, kurban olduğum Rabbim bize her şeyi verme gücüne sahip. Bakın her yerin sahibi. Her yerin sahibi. İstediği kişiye istediğini verebilir. Ama biz ne istersek bilmediğimiz için, biz ne istersek maalesef ki e, biz iş diyoruz, işten veriyor. Anamızdan diyoruz, anamızdan veriyor. Babamız diyoruz, babamızdan veriyor. E, bunlar da bize yeterli tabii ki gelmiyor. Lütfen para isterken şuradan gelsin, buradan gelsin yok. Sınırsızca bana geliyor. Evet şimdi lütfen alta para bana sınırsız geliyor, paylaş. Para bana sınırsız geldi, paylaş. E, geliyor demeyelim de geldi diyelim, çok özür dilerim. Para bana sınırsız geldi. Para bana sınırsız geldi. Her yerden geldi. İçinizde ne var? Şöyle onar tane onar tane. Böyle içinizdeki o coşkuyu, o enerjiyi şu dakikadan itibaren, şu dakikadan itibaren dışına çıkartın. Her yerden, sağdan, soldan, arkadan, önden koşulsuz bir şekilde bol bol bana geldi. Bol bol bana geldi para. Hepiniz zengin olun. Fakirlik iyi bir şey değil. Allah'ım Rabbim kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Bakın anneyi, anneyi babayı çocuğuna, çocuğu da anneye babaya muhtaç etmesin. Hele ki kardeşi kardeşe hiç muhtaç etmesin. Hele ki bir erkeğe, bir kadını asla muhtaç etmesin. Rabbim ne olursun şu an burada olan tüm beyefendilere de versin. Tabii ki sizleri de çok seviyorum sevgili beyler ama burada çoğunlukla kadın olduğu için. Sevgili hatunlarımı Rabbim kimseye muhtaç etme. Özellikle de bir erkeğin merhametine, vicdanına onların hayatlarını teslim etme. Kurban olayım Rabbim. Ne olur bol bol ver hatunlarıma, çok çok ver de hiçbir erkeğe Muhtaç olmasınlar. Bolluk ve bereket içinde yaşasınlar. Sizleri çok seviyorum. Instagram adresime de bekliyorum. Ceyda alt tire yaşam alt tire koçu adresine bekliyorum. Bildirim işareti e, abone olun yanında hemen var. Tümüne tıklayın. Bakın çok güzel on yedi saniyede dileğimizi nasıl gerçekleştiririz? Bununla ilgili çalışmalar vereceğim. Bekliyorum sizi.